yirmi dörtte kuruluyor Osmanlı döneminde. Urfa'da ise bin sekiz yüz kırk dörtte, yani yirmi yıl sonra. İlk Rüşdiye, yani ortaokul bin sekiz yüz kırk yılında Osmanlı'da kuruluyor. Urfa'da elli yıl sonra bin sekiz yüz doksan yılında kuruluyor.
Sadece onu.
Yine lise, İdadiye dediğimiz bin sekiz yüz altmış sekizde kuruluyor. Bakın bin sekiz yüz altmış sekizde Osmanlı'da kuruluyor. Urfa'da bin dokuz yüz ikide kuruluyor. Kapanıyor kısa bir süre sonra. Kız okulu, yani kız lisesi bin dokuz yüz kırk ikide kuruluyor. Yani yaklaşık kırk yıl sonra. Erkek lisesi ise bin dokuz yüz kırk altıda kuruluyor. Yani kırk dört yıl sonra. Yani acı bir durum aslında. İlk, e, öğretmen okulu, muallim okulu Osmanlı'da bin sekiz yüz altmış dokuzda kuruluyor.
Bu kadar.
Urfa'da bin dokuz yüz on altıda kuruluyor. Bakın aradaki yıl farkına dikkat edelim. Ee, ondan sonra yine tabii, e, eğitim olayında, e, insanlar boş durmuyor. O dönemde Urfa'da yaşayan belli azınlık grup çocuklarını Urfa'nın dışında okutuyor. İşte nerelere göndermiş? Adana'ya, Antep'e, Konya'ya, İstanbul'a göndermiş. Ve bu, e, bin dokuz yüz kırk altı yılından itibaren liseyle başlayan bu nesil Urfa'nın, e, yönetimine bin dokuz yüz yetmişli yıllarda damgasını vurmaya başlıyor. Bakın.
İlk mezunlar.
Evet, ilk mezunları bin dokuz yüz yetmişli yıllarda bürokrat olarak Urfa'da hizmet etmeye başlıyor. Ha, acı bir durum daha var aslında. Yani madem siyaseti konuştuk, siyasetle ilgili de bir şeyler söyleyeyim.
Evet. Bizden olmayan siyasetçiler.
Yani Cumhuriyet, Cumhuriyet'in ilk yıllarında çok acı bir durum yaşanmış Urfa ile ilgili. Urfalı olmayan nice milletvekilleri olmuş ve bu adamlar Urfa'nın yüzünü görmemiş. Urfa'ya ayak basmamış. İsimlerini söylesem çoğunuz tanırsınız.
Çok meşhurlar var.
Yahya Kemal Bayatlı, şair, yazar. E, Ahmet Kutsi Tecer, Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Halide Edip Adıvar.
Ali Deniz.
Bunların hepsi Urfa'da milletvekilliği yapmış. Düşünebiliyor musunuz?
Urfa'yı görmeden.
Evet, Urfa'yı görmeden. Ve bunların hepsi milletvekili olmuş ama Urfa'dan tabii büyük insanlar da çıkmış, çıkmamış değil, zamanında hizmet yapmış. O da bin dokuz yüz ellili yıllardan sonra. Yani Urfa kökenli, e, kişiler hizmet yapmaya, işte milletvekili olmaya başlamış. Yani etkileri